Merhabalar, bugün günlerce, haftalarca tazeliğini koruyup bayatlamayan bir Rum kurabiyesi olan efi badem kurabiyesi yapıyorum. Bunun için ilk olarak 3 su bardağı unu tavamıza alalım. Unu sürekli karıştırarak kısık ateşte 15 dakika kavuralım. Kısık ateşte 15 dakika boyunca sürekli karıştırarak unumu kavurdum. Unun kokusu çıktı. Hiç vakit kaybetmeden unumuzu başka bir kaba eleyelim. Yine topak kısımları kalmaması için hafif kaşığın sırtıyla eziyorum. Unumuz hazır. Unun tamamen soğuması için buzdolabında bekletelim. Kurabiye için 1 su bardağı 120 gram bademi iri iri doğrayalım. Bu aşamada tuzsuz badem kullanıyorum. Doğradığım bademleri birkaç dakika kavuracağım. Kurabiyenin hamuru için 250 gram oda ısısında tereyağı ekliyorum. Yarım su bardağı pudra şekeri, yine 65 gram. 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. Karıştıralım. Bademleri de kavurdum. Kokusu çıktı. Başka bir kaba alıyorum. Tavanın ısısıyla daha fazla kavrulmaması için. Bademleri soğumaya bırakalım. Soğuyan unu karışımıma ekliyorum. Şöyle hamurum hazır. Kavurmuş olduğum bademleri de ekliyorum. Karıştıralım. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Elimizle yuvarlayalım. Yağlı kağıtı yerleştirmiş olduğum fırın tepsisine alıyorum.
Kurabiyelere şekil verdim. Önceden ısıtılmış 170 derecede kontrollü şekilde 10-12 dakika pişirelim. Kurabiyelerimi fırından aldım. Sıcağı sıcağına hiç vakit kaybetmeden pudra şekerini buluyorum. Kurabiyeler soğursa pudra şekeri yapışmaz. Servis tabağımıza alalım. Kurabiyeler hazır. Tadına da baktım. İnanılmaz lezzetli, muhteşem bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şöyle iç dokusuna da bakalım. İnanılmaz lezzetli, muhteşem bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Lezzeti, dokusu enfes oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.